Şu anda kendi klinik zincirimiz olan Aimedis Sanal Hastane grubu da dahil olmak üzere dijital alanda pek çok sağlık projesi üzerinde çalışıyoruz. Dijital paralel dünya, tıp sektörü de dahil olmak üzere tüm endüstri dallarını dijitalleştirme potansiyeline sahip. Hastaların, sağlık çalışanlarının, kliniklerin, üniversitelerin, ilaç endüstrisinden veya sigorta alanından şirketlerin ve daha birçoğunun dijital olarak birbirleriyle etkileşime girme fırsatı bulduğu sanal dünyada kendi tıbbi alanımızı kurmak üzereyiz. Aimedis Health City'de diğer hastanelerde sanal dünyada klinikler açabilecek ve tüm alanları satın alıp kiraya verebilecek. Kira sözleşmeleri daha sonra B2B NFT pazarı olan Aimedis DataxChange aracılığıyla yapılabilir. Metaverse'deki ilk hastanemiz Alpha Hospital olarak adlandırılıyor. Örneğin terapi seansları, konsültasyonlar, doktor ziyaretleri ve hastalar arasındaki etkileşimler burada gerçekleşir. Aynı zamanda öğrenciler, sağlık personeli ve sıradan insanlar da eğitilir. EVA adlı özel yapay zekamız sanal alanda size rehberlik edecek ve ekosistemimizi Metaverse'te birleştirecek. Aimedis jetonu ayrıca Aimedis Metaverse tabanında bir ödeme aracı olarak önemli bir işlevi yerine getirir. AMX jetonunun kullanılması zorunlu değildir. Ancak kullanılması birçok avantajın yanı sıra indirimler de sağlar. Ek olarak AMX Probit ve PancakeSwap üzerinde listelenmiş durumda. Lütfen AMX'i CoinMarketCap, CoinGecko, Nomics.com ve Vulcania.io veya DexTools gibi diğer kripto para birimi platformlarında takip edin. Kısa bir süre sonra Steam platformunda bir demo sürümü sunmayı planlıyoruz. Şu anda Unity Engine ve Unreal Engine 5 üzerinde geliştirme yapıyoruz. IoT cihazlarının ve izleyicilerin bağlantısı da Health City'de önemli bir rol oynayacak. Videomuzu sonlandırmadan önce proje hakkında detaylı bilgi sahibi olmak adına ekranda yer alan tüm sosyal medya hesaplarımızdan güncel ve özenle hazırlanmış içeriklerimizi takip etmenizi tavsiye ederiz. Ayrıca görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.